Yani bir şeyin e, daha çok böyle kavramsallaştırılması, adının konması, hani çocuğun adını koymak. Öyle hani uçar kaçar diye bakmayacaksın. O olaydan olguya nasıl geçmiş? O konuları merak ediyorsan ve bunları mikro seviyede de merak edebilirsin. Mezoda da makroda da merak ediyor olabilirsin. Tamam, ama olayın adını koymak hangi seviyede olursa olsun senin ilgi alanın daha çok bir şeyin adını koymaya yönelikse kavramsallaştırılması, adının konması, yeni bir ya da kullanılmakta olan kavramlar ışığında o olaya aydınlatmaya çabalıyorsan o bir bakış açısı. Ona işte kavram kuram yönelimli sosyoloji diyorum kafamda. Öbürü ise onun tam karşısında, o da politika üretmeye yönelik. Politi orient, policy oriented denen pol, politika üretimi, politika sorun çözmeye yönelik demek. Bizde uygulamalı sosyoloji denen şey. Yani bu teorik bilgiyi alacaksın ya da kavram olarak üretilmiş olan şeyi alacaksın. Onu bir sorunun hayatın içindeki ya mikro seviyede ya mezo seviyede ya da makro seviyedeki bir sorunun çözümü için uyarlayacaksın ve kullanacaksın. Sosyologlar biz kendimizi tanımak zorundayız. O dört yıl eğitim alırken artık sonlarına doğru, üçüncü yıl yani ikinci yılın sonunda artık birazcık şu güzel kafalarımızı çalıştırıp ben daha çok böyle işin adını koyayım, kavramsal kuramsal çalışmalar yapayım mı diyeceksin ama yani ben şunu okuyayım, bunu okuyayım, Giddens'ı okuyayım, şimdi son moda Latour, Latour'u okuyayım, bu Latour'a, ben Latour üzerine bir makale yazıyorum. Cümle cümle, her cümlesini cümleciklere de bölerek tamamen eleştirel bir yazı yazıyorum. Ali Akay falan kusura bakmasın, onlar onu çok yüceltiyorlar. Yani ben mahvedeceğim adamı, o da karar verdi. <laughs> Böyle boş insan, şey, emekli hoca bu. O, bu şimdi bunları mı yapmak istiyorsun? Mesela benim alanım daha çok böyle bir şey. Ben bunlardan daha çok zevk alıyorum. Yani daha çok böyle kavramsal, kuramsal, bu konularda ne kavramlar geliştirmiş, onun doğrusu yanlışı ikna ediyor mu beni, etmiyor mu, ne kadar benim için geçerli, tutarlı vesaire, ona bakıyorum. Bir de insan kendini tanır. Öbüründe de sorun çözmeye yönelik. Şimdi bazı insanlar sorun çözmeyi sever. Yardımcı olmayı sever. Ben öyle yardımsever insanlardan değilim. Ben öyle, hani hastaneye gidince hastalara ah canım geçmiş olsun. Ben onları yapabilen bir tip değilim. İnsan kendini tanır. Yani mesela öğretmen olacaksan, verici, verici bir kişiliğin varsa daha çok uygulamalıya dönüş olacaksın. Biz de uygulamalı denince eline anketi al, Anket, ben anket yapacağım işte ki tek tek kişilere soru sor, işte uygulamalı çalışma, anket çalışması gibi düşünülüyor. Ne kadar yanlış. Uygulama demek, bak İngilizcesi applied. İngilizce'de biz, herkes İngilizceyi benden daha iyi biliyor kolejler falan ama böyle ezbere, yani hakikaten bu kelimenin aslı ne, bunu bu kullanan adam, yabancı adam bunu nasıl kullanıyor, onu kimse düşünmüyor. Applied, applied demek bir şeyi bir şeye uyarlamak demek, aplikasyon edeceksin. Teorik bilgiyi alacaksın, kavramı alacaksın. O kavram buraya nasıl, buradaki sorunun çözümüne, bak hayatın, toplumun, insanların mikro seviyede, makro seviyede sorunları var. Adamlar kadınları dövüyor, kadınlar adamlara naz yapıyor, kışkırtıyor onları. Kadınlar da az değil yani, biliyorum. Çocuklar annelerini çığlık çığlık sokaklarda bağırıyor. Ay ben o küçük canavarları nasıl baş ediyorlar bu aileler, baş etmiyorlar zaten. Bırakıyorlar, çocuğa karışılmaz falan diyorlar. Toplum seviyesinde bir yıl sorunlarımız var. Herkesle kavga ediyoruz. Onlar bizi sevmiyorlar. Biz onlara kızıyoruz. Vize uyguluyor, bilmem ne yapıyor, değil mi? Parasını ödemişiz, silahımızı vermiyor. Onlara kızıyoruz. Şimdi bunları alacaksın. Bu biz her seviyedeki artık ilgi alanına göre mikroları mı seviyorsun? Mezo, kendi ya da seçtiğin konu hangisinin üstesinden gelebileceğini, bireysel bir çalışma mı yapıyorsun, ekip çalışması mı yapıyorsun? Maddi imkanlarını sana destekleyenler de varsa, bir ekip çalışmasıysa daha makro seviyelere kadar çıkabilirsin ama gariban bir tek bir öğrenci bir şey yapacaksan mikro seviyedekilerde daha az şey harcayarak insanlarla görüşmek için vesaire. Onlara yönelik ama sorun çözmeye yönelik, yani aplikasyon, uygulamalı alan araştırması da değil. Bak bilimsel bilgi, benim formülüm var. Bilimsel bilgi eşittir teorik bilgi artı empirik bilgi. Ha, hangi tür çalışma yaparsan yap, ister kavram kuram yönelimli, ister e, uygulamaya yönelik politika yönelimi. Çünkü politika yönelimi demek politika önermek, polisi önermek, soruna çözüm önermek. Politika bu demek. Birlikte yaşayan insanların sorunlarına çözüm önermek. Polis, policy oriented, hani kalkınma politikalar falan geliştirilir ya, partiler açıklar bilmem ne politikası bilmem, o, o politikalarda ne yazarlar? Onlar sorun, yani şu işi şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız, değil mi? Politika o. Onu yıllara göre planlar bilmem ne falan, sonra kendi işleri bir yıl onun kuralları da vardır. Ama bu iş ciddi ciddi, sosyoloğun da o kuralları bilmesi gerekiyor. Yani kamu yönetiminin temel kavramlarını da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Öyle ben o şey, iki tane bilmem ne yayın evinin çeviri kitabını okuyunca bunalım geçiren sosyolog olmayacağım. Ciddi ciddi dört yıl zihnin en açık olduğu dönemde, madem annem baban ceketimi satarım ben bunu okuturum diyor sana. Sen de madem okula girdin, kazandın orayı, o kadar üniversite giriş sınavlarında, kurslarda paralar yatırıldı sana. Bu devlet de sana bu yatırımı yap.